Merhabalar arkadaşlar. Okulda Balık Üretimi kanalımızda uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlere akvaryum filtre sistemlerini anlatacağız ve cam gibi bir akvaryum suyu nasıl elde edebilirsiniz ondan bahsedeceğiz. Bizim okulumuzda 4 tane akvaryum var arkadaşlar. Bu 4 akvaryumumuzun her birisinde farklı bir filtre sistemi kullanıyoruz. Şu şekilde bir büyük akvaryumumuz var. Ana tank dediğimiz akvaryumumuz. Bu akvaryumumuzun büyüklüğü 250 litre ve burada sump sistemi kullanıyoruz. Bir tane yavru akvaryumumuz var arkadaşlar. Yavru akvaryumumuz küçük, ufak bir akvaryum. 20 litrelik yeni doğan yavruları koyduğumuz bir akvaryum. İçinde bir adet kuluçka makinemiz var. Kuluçka makinemizin içinde en son doğan yavrularımız var. Ondan önceki doğanlar da akvaryumun içinde. Arka tarafta gördüğünüz pipo filtreyi bu akvaryumumuzda kullanıyoruz. Bir diğer akvaryumumuz daha büyük boydaki balıkları aldığımız bu akvaryumumuz arkadaşlar. Bunun da kapasitesi 60 litrelik bir akvaryum. Bu akvaryumda da biz köşe filtre kullanıyoruz arkadaşlar. Dördüncü olarak son akvaryumumuz burada. Boylandırma akvaryumu dediğimiz bir akvaryum. Bunun da 100 litrelik bir kapasitesi var. Bu akvaryumumuzun içinde de dış filtre kullanıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dolabın alt tarafında dış filtrenin motor kısmı var. Üst tarafta da kablolarla temizliğini yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bu akvaryumlarımızın hepsinin suları cam gibi tertemiz akvaryum sularımız var. Burada önemli olan arkadaşlar hangi filtre sistemini kullandığımız değil, filtre sistemlerini nasıl kullandığımız. Bunlar dışında akvaryum filtre sistemleri de var arkadaşlar. Genel olarak iki kısımda ayrılıyor. Bir iç filtreler, bir dış filtreler şeklinde. Bunlar dışında bizim buradaki kullandığımız 4 tane Türkiye'de en çok kullanılan, en yaygın olarak kullanılan 4 filtreleme sistemi. Bunlar dışında Hamburg filtre dediğimiz veya şelale filtre dediğimiz, şelale de Türkiye'de çok kullanılan sistemlerden birisi. Farklı sistemler mevcut. Önemli olan hangi sistemi kullandığımız değil, nasıl kullandığımız arkadaşlar. Öncelikle akvaryum suyunun temiz olması tüm balık besleyen, tüm akvaryum hobisiyle uğraşan kişilerin en çok istediği şeydir. Ama farklı sebeplerden dolayı akvaryum suyunun temizliği her zaman mümkün olmuyor.
Bunun sebeplerini arkadaşlar sırasıyla açıklayacağız. Şimdi akvaryum sisteminin içinde kullandığımız dekorlar var arkadaşlar. Bu dekorların salınım yapmaması gerekiyor. Örneğin bizim bu ana tankımızın içinde bir tane küp kullanıyoruz. Bu küpün fırınlanmış bir küp olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer fırınlanmamış bir küpse, boyanmış bir küpse o zaman akvaryumun içinde uzun süre kaldığında bu küp renk verebilir ve akvaryum suyunu kirletebilir. Aynı şekilde akvaryumun içerisinde arkadaşlar kullandığımız taşlar da mutlaka temizlenmiş taş olması gerekiyor. Taşların üzerinde bulunan yosunlar da akvaryum suyumuzu kirletebiliyor. Şimdi bunlar dışında dikkat etmemiz gereken birkaç önemli nokta daha var arkadaşlar. En önemlisi bunlardan akvaryumumuzun güneş ışığından uzak bir yerde olması gerekiyor. Eğer bizim akvaryumumuz direkt güneş ışığını alan bir yerde durursa arkadaşlar, biz ne yaparsak yapalım, ne kadar filtreleme sistemine dikkat edersek edelim, mutlaka akvaryumumuzun içinde yosunlaşma olacaktır. Burada beslediğimiz balıklar ciklet türü balıklar. Ama ciklet türü balıklar bildiğiniz üzere dişli balıklar ve vatoz balıklarını yiyorlar. Vatoz balıkları ile bir arada yaşamıyorlar. O yüzden vatoz kullanmadığınız zaman da akvaryumun camlarında yosunlaşma oluyor. Biz burada ana tankımızın içinde büyük balıklarımızın olduğu yerde vatoz kullanmıyoruz. Ama diğer küçük akvaryumumuza gelirsek neredeler? Şurada bir tanesi. Biraz daha yaklaşalım. Bir tane vatoz balığımız burada. Bir tanesi de şurada kayanın alt tarafında. Tabii kayayla aynı renkte olduğu için videoda çok belli olmuyor olabilir. İki tane vatoz balığı kullanıyoruz. Bu şekilde camlarımızın hiçbirisinde yosunlaşma olmuyor. Aynı zamanda arkadaşlar güneş ışığı ile birlikte bizim akvaryumda kullandığımız aydınlatma sistemleri de önemli. Şu anda bizim akvaryumlarımızın 3 tanesinde LED aydınlatma var, bir tanesinde de floresan aydınlatma var. Bununla ilgili daha önce aydınlatma sistemleriyle ilgili bir video çekmiştik. O videomuzda bunların detaylarını bulabilirsiniz. Burada suyun temizliğini etkileyen etmenlerden bir tanesi de akvaryum ışıklandırması. Eğer bizim akvaryum ışığımız akvaryumumuza çok yakın olursa ve 24 saat boyunca açık kalırsa ve lümeni yani ışık şiddeti çok fazla olursa o zaman bizim akvaryumumuzun içerisinde yine yosunlaşma olabilir veya akvaryum suyunun rengi değişebilir. Bu noktada da dikkat etmeniz gerekiyor.
Bir diğer husus arkadaşlar, akvaryumun içerisinde aşırı sayıda balık olması. Bununla ilgili de yine bir videomuzda bahsediyorduk. Akvaryumun litresine göre içine koyacağımız balık sayısının belli olması gerekiyor arkadaşlar. Bu akvaryumumuz 250 litrelik bir akvaryum. Şu anda içinde 21 tane balık var. Yani balık başına 10 litre su düşecek şekilde hesapladık. Bu bizim büyük balıklarımız için bu şekilde. Ama daha küçük boydaki balıklar için daha fazla sayıda balık koyabilirsiniz aynı akvaryumun içerisine. Burada şu anda yaklaşık bir 40 tane balık var. Ama balıkların boyları 2 santim oldukları için fazla kalabalık yapmıyorlar ve suyu daha çabuk kirletmiyorlar. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta da arkadaşlar yemleme. En çok yapılan hatalardan bir tanesidir bu. Aşırı yemleme suyun kirlenmesine ve suyun renginin değişmesine sebep olur. Bu yüzden yem verirken balıklara arkadaşlar az az sık sık yem verme taktiğini izlemelisiniz. Tek seferde fazla yem verdiğinizde mesela bazıları diyor ki ben günde bir kere yem veriyorum balıklara. Günde bir kere veriyor ama çok fazla sayıda yem verildiği için balıklar verilen yemi yemiyor. Yemler suyun içinde belli bir süre kaldığında yumuşuyorlar, ayrışıyorlar ve bu da suyun kirlenmesine sebep oluyor. Bunun yerine az az yem verip günde 2 kere, 3 kere 5-6 saatte bir yem vermeniz suyun kirlenmesini geciktirecektir. Burada şuna ölçüyü şu şekilde belirleyebilirsiniz. Verdiğiniz yemler arkadaşlar akvaryumun dibine düşmeden önce balıkların yemleri mutlaka havada aşağıya düşerken bitirmesi gerekiyor. Eğer verdiğiniz yemler, örneğin birkaç tane yem atalım bu arada. Eğer verdiğimiz yem bizim akvaryumumuzun altına düşerse şu şekilde, şu anda az da attığımız için iyice az attık denemek için olduğu için direkt balıklar yediler. Ama verdiğimiz yem aşağı doğru iner, akvaryumun dibine gelirse balıklar yemeden orada kalırsa bu yemin ayrışmasına ve suyu kirletmesine sebebiyet veriyor. Şimdi bunlar dışında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken asıl önemli nokta filtre sistemlerinin kullanımı. Bütün filtre sistemlerinde mantık aynı arkadaşlar. Suyun filtre malzemelerinin içerisinden geçmesi ve tekrardan akvaryumun içerisine verilmesi. Burada sump sistemi dediğimiz bizim en gelişmiş, en karmaşık sistem gibi gelebilir. Ama sump sistemindeki mantıkla pipo filtredeki mantık aynı arkadaşlar. Tabi sump sistemi daha büyük ebatlardaki akvaryumlar için kullanılıyor ve içinde gördüğünüz akvaryumun üstünden altına kadar 60 santim yükseklikte sump malzemeleri dizili. Bu sump malzemelerinin içinde kullandığımız malzemeler oldukça önemli arkadaşlar. Burada Kömür kullanıyoruz. Aktif karbon kullanıyoruz. Bu suyun sertliğini ayarlıyor. Silikon elyaf kullanıyoruz arkadaşlar. Bu da katmanları var. Bununla ilgili sump sistemini detaylıca anlattığımız bir videomuz vardı. Orada izleyebilirsiniz. Hangi sıralamayla yerleştirmeniz gerektiğini. Kullandığımız elyaf akvaryumun içindeki pislikleri tutuyor. Ve bizim şu anda akvaryumumuzun içerisinde bulunmayan, kullanmadığımız cam gibi akvaryum suyu elde etmek için Sera marka Crystal Clear denilen bir elyaf çeşidi var arkadaşlar, satılıyor. Oldukça pahalı bir elyaf çeşidi. Bunu akvaryumcular genellikle kutuları bölerek tane tane satıyorlar ve bu sayede biraz daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Suyun içine koyduğunuzda tutuculuğu fazla olduğu için suyu gerçekten temizliyor. Ama bizim akvaryumlarımızın hiçbirisinde bu malzemeden kullanmıyoruz. Ama buna rağmen akvaryumlarımızın hepsi oldukça temiz. Yeni bir şey kullanmaya başladık arkadaşlar. Purigen dediğimiz bir sentetik filtre malzemesi var. Purigen. Biz uzun süredir bunu da kullanmıyorduk. İlk defa bu akvaryumumuzda deneyelim dedik, farkı olacak mı? Çok bir farkı olmadı arkadaşlar. Şu anda sump sistemimizin içerisinde bir tabakada purigen var. Sentetik temizleyici diye geçiyor. Akvaryumcuların çok överek, çok işe yaradığını söyleyerek verdikleri bir filtre malzemesi. Şu anda burada var ama bu Purigen'i kullanmadan önce de bizim ana akvaryumumuzun temizliği gayet temiz ve netti. Diğer akvaryumlarımızda da arkadaşlar gördüğünüz üzere herhangi bir purigen veya crystal clear malzemelerini kullanmıyoruz. Ama temizlikleri, netlikleri oldukça güzel. Bunlar dışında arkadaşlar filtrelerin içinde kullandığımız bizim büyük akvaryumlarımız için özellikle 100 litrelik olan ve 250 litrelik olan akvaryumlarımızın içinde lav kırığı kullanıyoruz arkadaşlar. Ve biyobal kullanıyoruz. Biyobal dediğimiz yuvarlak siyah plastik parçalar. Bunlar akvaryumun içindeki pislikleri tutuyor. Bir ayrıyetten kullandığımız sporakslar var arkadaşlar. Sporaksların da birkaç çeşidi var. Organik olarak sattıkları bir çeşidi var. Bir de seramik olarak sattıkları çeşidi var. Seramik olanı diğer organik dediklerine göre yaklaşık 5 kat daha uygun fiyata satılıyor. Yani Birisinin fiyatı 20 lira ise diğerinin fiyatı 100 lira şeklinde satılıyor. Bizde organik olan yok arkadaşlar ama dediğim gibi biraz önceki anlattığımız kurallara dikkat ettiğimizde bu şekilde pahalı olan temizleme malzemelerini kullanmasak da oldukça temiz akvaryumlar elde edebiliyoruz. Önemli olan burada arkadaşlar günlük akvaryumları kontrol etmemiz ve her gün aynı işlemleri uygulamamız. Bir son olarak söyleyeceğimiz dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi de akvaryum dip çekimi, su değişikliği. Eğer suyu hiç değiştirmezseniz arkadaşlar, sürekli aynı su kalırsa akvaryumun içinde bu su belli bir süre sonra kokmaya, kirlenmeye başlayacaktır. O yüzden belli aralıklarla bu dip çekimiyle ilgili de yine bir video çekmiştik arkadaşlar. Orada detaylarını görebilirsiniz. Kaç litrelik akvaryum için ne kadar sürede yüzde kaçını boşaltmanız gerektiğiyle ilgili dip çekimi ve su değişimi mutlaka yapmanız gerekiyor. Biz burada bütün akvaryumlarımızda belli bir süreyle sularının yaklaşık bir %20'sini boşaltıyoruz. Yerine tekrardan temiz, taze su ekliyoruz. Dinlenmiş su ekliyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi akvaryumlarımızın hepsini şu şekilde yakın çekimde gösterebiliriz. Şöyle, hatta hava motorlarını kapattığımızda arkadaşlar akvaryumun içerisinde sanki balıklar havada yüzüyormuş gibi bir görüntü oluyor. Şu anda sadece pipo filtrenin havası kesildi. Bizim havalandırma sistemimiz arkadaşlar odanın dışından geldiği için binanın dışında hava motoru var. O hava motorunu fişini çekeceğim ben şimdi. Bir saniye. Ana tankımızın içerisindeki havayı kapattık. Ana tankımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi sanki su yokmuş gibi bir izlenim var. Bir görüntü var. Balıkları da bu tarafa çekebileceğim mi? Bakıyorum. Evet, geliyorlar. Sanki balıklar havada boşlukta yüzüyorlarmış gibi bir görüntü var. Aynı şekilde diğerlerine havanın nereden geldiğini de tespit edebilirsem. Şu anda bu akvaryumumuzun içerisinde de arkadaşlar herhangi bir hareket yok. Suyu da yukarıya kadar tam doldurduğumuz için şu anda hava da vermiyoruz. Sanki balıklar havada yüzüyorlarmış gibi bir izlenim veriyor ve oldukça temiz, berrak bir suyumuz var. Bunu sadece buradaki pipo filtreyle yapıyoruz. Bu pipo filtrenin içinde de yine biraz önceki bahsettiğimiz elyaf, sünger, mercan kırığı ve altta da Bizim sporix dediğimiz seramiklerden var. Bunlar suyumuzun bu kadar temiz olmasını sağlıyor. Diğer taraftaki akvaryumumuzun içerisinde de dış filtrenin içinde de yine biraz önceki saydığımız malzemeler var. Ve bu malzemeler de akvaryum suyunun berrak olması için yeterli oluyor. Şimdi videomuzu bitirmeden önce arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Uzun süredir video çekmiyorduk. Bu sorun bize özelden sizler tarafından sorulan soruların içindeki en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Akvaryumlarımızın nasıl bu kadar temiz olduğu, sularımızın nasıl bu kadar berrak kaldığıyla ilgili birçok soru geliyordu. O yüzden bu videoyu çekmek istedik, çekme gereksinimi duyduk. Yani ekstra bir işlem yapmıyoruz, ekstradan pahalı malzemeler kullanmıyoruz. 4 tane farklı akvaryumda 4 tane farklı filtreleme sistemi kullanıyoruz. Ama dördünün de suyu gördüğünüz gibi cam gibi berrak bir su elde edebiliyoruz. Sizler de bu videoda anlattıklarımıza dikkat ederseniz sizlerin akvaryumu da aynı şekilde cam gibi berrak bir suya sahip olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.